Sevgili izleyiciler, burası Nizip Karkamış duble yol çalışması. Yolda gerçekten yolun birçok noktasında yoğun bir şekilde çalışma yapılıyor. Birçok noktada yol zemin çalışmaları, birçok noktada görmüş olduğunuz gibi bu toprakla yol düzenleme çalışmaları ve birçok noktada da asfalt çalışmaları yapılıyor ve e, uzun süre biliyorsunuz ihalesi buranın iptal olmuştu. E, uzun süre kalmıştı, çalışmalar yoktu. Daha sonra tekrar ihale yapıldı ve şu an Nizip Karkamış yolundaki duble çalışmaları yoğunlaştı ve amaç da çok kısa sürede tamamlanması gerekiyor. Hemen e, arkadaşımız asfaltı e, görüntülesin. Şimdilik buraya soğuk asfalt dökülmüş. İleriki zamanda çalışmalar tamamlandıktan sonra buraya üç kat e, Karkamış'a, Nizip'e bu yola yakışır çok güzel bir asfalt e, yapılacak ve e, yıllardır Nizip ve Karkamış halkının beklediği o duble yol yapılmış olacak. Artık vatandaşlarımız buradan çift bir şekilde araçlarıyla gelecek, çift bir şekilde de gidişlerini sağlayacaklar. Bundan sonra inşallah e, burada kazaların da böylelikle önüne geçilmiş olacak.